Son yıllarda artan obezite ya da sağlıklı yaşam için hiçbir şey yapmamamız insan hayatında farklı tehlikeleri de ortaya çıkartıyor. Şu anda diyetisyen Dilara Hanım'la beraberiz. Bakalım kendisini ilk önce tanıyalım, sonra bir bir sorularımızı sormaya başlayalım. İlk önce sizi tanıyabilir miyiz Dilara Hanım?
Merhaba, ben Dilara Topcan, beslenme ve diyet uzmanıyım. Esasında beslenme danışmanı diyetisyen olarak geçiyoruz. Ee, yaklaşık üç senedir bu sektördeyim. Hani diyetisyen olarak e, kendi ofisimde çalışıyorum, hizmet vermekteyim.
Şimdi masamızın üzerinde de e, neler var? Bunları kısaca anlatabilir misin?
Tabii masamızın üzerinde çeşit çeşit besinler var. Ee, ben görsel olarak çalışmaktan yanayım. Böyle çünkü gramajı ölçelim, tartalım biraz bireylere zor gelir ve bir müddet sonra takıntılı bireyler haline dönüştürebiliyor insanları. O nedenle hiç diyorum ki ben gramaj usulü çalışmayalım, görsel olarak çalışalım. Mesela anlatıyorum, herkes bulgur pilavını sevebilir. Biz çok tavsiye ederiz.
Aynen.
Diyoruz ki işte bu aşağı yukarı üç, üç, üç kaşık civarı bir bulgur pilavıdır. Yani sizin bir buçuk dilim ekmeğinize eşdeğerdir. İşte diyoruz ki ekmeğimizi hangi ekmekten yana kullanalım? Tam buğday ya da çavdar unu diyoruz. Beyaz ekmekten uzak duralım diyoruz.
Olabildiğince.
Evet ama ne diyoruz tabii antiparantez olarak? Hani böbrek hastasıysanız, sindiriminizde ciddi başka iltihabi problemler varsa yine ekmek tüketiminizi doktora ve diyetisyene tanış-, danıştıktan sonra tercih edeceksiniz. Çünkü bu tip posadan yüksek, e, ekmekler ne yazık ki o sindirim problemlerini, böbrek problemlerini negatif yöne tetikleyebilir.
Kesinlikle.
Mesela bu da bir buçuk dilim ekmek kadardır. Ona göre bireylere görsel olarak gösteriyorum ve esasen ben fotoğraflı çalışıyorum. Zaten tabaklarına koyuyorlar, fotoğraf çekip gönderiyorlar, tamamdır ya da değildir diye biraz böyle pimpirikli bir şekilde, e, hizmet veriyorum danışanlara.
Aslında ne kadar güleç yüzlüsünüz insanlara bu, bu, bu kadar net bir şekilde ifade edebildiğiniz sürece aslında size gelen insanlar daha doğru ve sağlıklı adımlar atıyorlar hayatlarında.
Evet, elimden geldiğince çabalıyorum ama tabii bireyde de bitiyor. Esas danışanda bitiyor iş. Yani siz ne kadar da yanında olmaya çalışırsanız birey aldığı kadar sizinle birliktedir. O nedenle hani ben böyle başımı yastığa koyduğumda rahat uyuyayım istiyorum. Yani elimden geleni yapayım günün sonunda ve bireyler hani istediği kadarını alabilsinler. O şekilde sağlıklı beslenmeyi öğretelim. Ezberlemeyelim diyorum bir de, yani öğrenelim. Çünkü ezberlemek çok kolay. Hani beş dakikada da bir diyetisyen olarak ben diyet yazıp verebilirim ama ona siz o anda balığı sunarsınız, balık tutmayı değil. O nedenle tutmayı öğrenelim. Biraz mesai harcamak gerekir. Evet, danışanlar için de bir şey öğrenmek adına. Ama lütfen mesai harcayalım bu iş için. Çünkü bu sizin sağlığınızdır. Ne diyor Hipokrat da hani ne yerseniz osunuz. O nedenle sağlığımıza sahip çıkalım.